Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün Türkçe dersimizde Tuz Kadar Sevmek adlı metni işleyeceğiz. Metnimizle ilgili değerlendirme çalışmalarını yanıtlayacağız. İlk olarak metnimizi dinleyelim.
Tuz kadar sevmek. Ülkenin birinde bir kral sarayda üç kızıyla yaşarmış. Kral kızlarını çok severmiş. Kendisini hangi kızının daha çok sevdiğini de merak edermiş. Önce büyük kızına sormuş. Büyük kızı, seni evrendeki yıldızlar kadar seviyorum demiş. Kral çok memnun olmuş. Ortanca kızına sormuş. Seni dünyalar kadar seviyorum demiş. Yine çok mutlu olmuş kral. En küçük kızı, babacığım seni tuz kadar seviyorum deyince hiddetlenmiş kral. Kızını sarayından kovmuş. Gel zaman git zaman kral ülkesinin uzak topraklarını gezerken bir hana misafir edilmiş. Handa sofralar kurulmuş. Kral yemeklerin tuzsuz olduğunu anlayınca elindeki kaşığı fırlatıp bunların hiçbirinde tuz yok diye bağırmış. Aşçı kız kralın yanına gitmiş. Beni tanıdınız mı diye sormuş. Hatırlıyor musun? Yıllar önce beni kovduğunda seni tuz kadar sevdiğimi söylemiştim. Sen de beni saraydan kovmuştun. Kral o an kızının sevgisinin ne kadar büyük olduğunu anlamış ve kızından af dilemiş.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu dinlediğimiz metne göre aşağıda yer alan 5N 1K sorularını, 6 tane soru var. O soruları yanıtlayacağız. Sorularımızı yanıtlarken cevaplarımız cümle şeklinde ve soruya uygun yanıtlar olmalı. A sorusu, kral kızlarına ne sormuş? Yani şu şekilde cevap vereceğiz. Kızlarına sevdiklerini şeklinde cevap yazmayız arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Kral kızlarına kendisini ne kadar çok sevdiklerini sormuş şeklinde cevaplar yazmalıyız. Bakalım kendisinin ne kadar sevildiğini sormuş ya da şu şekilde de söyleyebilirsiniz. Kral kızlarına kendisini ne kadar sevdiklerini sormuş şeklinde de olabilir. İkinci sorumuz, kral kızlarıyla nerede yaşarmış? Kral kızlarıyla sarayda yaşarmış şeklinde cevabımızı yazacağız. Tek kelime sarayda şeklinde cevap yazmayın arkadaşlar. Kral kızlarıyla sarayda yaşarmış şeklinde cümle şeklinde cevap vereceğiz. Kral küçük kızını niçin kovmuş? Kral küçük kızını kendisini tuz kadar sevdiğini söylediği için kovmuş. Ya da onu tuz kadar sevdiğini söylediği için kovmuş şeklinde de olabilir.
Dördüncü sorumuz. Kral küçük kızının sözlerine karşılık nasıl davranmış? Kral küçük kızının sözlerine karşılık küçük kızından af dilemiş şeklinde yazabilirsiniz. Bakalım ondan af dilemiş şeklinde kısa bir cevap yazmış. Ama siz bu şekilde kısa yazmayın arkadaşlar. Kral küçük kızının sözlerine karşılık küçük kızından af dilemiş ya da kral küçük kızından af dilemiş şeklinde yazın. Beşinci sorumuz. Kral kızını saraydan ne zaman kovmuş? Kral kızını saraydan yıllar önce kovmuş şeklinde yazabiliriz. Bakın yıllar önce saraydan kovmuş diye kitabımız cevabını yazdı. Seni dünyalar kadar seviyorum diyen kimdir? Şimdi burada bir alıntı yapacağız arkadaşlar cevapta. Tırnak içerisinde verilmiş. Seni dünyalar kadar seviyorum diyen kralın ortanca kızıdır. Değil mi? Direkt kısa bir şekilde kralın ortanca kızıdır şeklinde yazmış. Bu şekilde de olabilir ama ilk benim söylediğim gibi seni dünyalar kadar seviyorum diyen kralın ortanca kızıdır şeklinde yazarsanız daha şık olur arkadaşlar. Şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Ne diyor bir sonraki etkinliğimizde? Metnin anlatılanlarla görseller verilmiş. Anlatılanlarla görsellerin hangilerinin uyumlu olup olmadığını ya da hangilerinin metinle ilgili olup olmadığını soruyor. Görsellerden hangileri metinle ilgilidir işaretleyiniz demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar birinci ve ikinci resim bakın görsellerle ilgili. Üçüncü resimde bir avcı var, bir savaşçı var. O görsel metinde hiç böyle kimseden söz edilmedi. Dolayısıyla üçüncüsü görselle, metinle ilgili değil. Hangileri metinle ilgili? Birinci resim ve ikinci resim metinle ilgili arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Metinde geçen aşağıdaki sözcüklerden ad olanları işaretleyiniz. Yani isim görevinde olanları işaretleyeceğiz. Neydi arkadaşlar isim? Varlıkları anlatan, varlıkları tanıtan kelimelerdi. Ülke bir isimdir. Yıldız isimdir. Kral isimdir. Tuz isimdir. Saray isimdir. Sevgi isimdir. Çok çok bir isim değildir arkadaşlar. Af isimdir.
Evren isimdir. Küçük isimdir. Dolayısıyla sadece çok isim değil, geri kalan tüm kelimeler isimdir ya da addır arkadaşlar. Dördüncü etkinliğimiz aşağıdaki adlardan somut olanları çarpı, soyut olanları Y ile işaretleyiniz. Somut adlar elle tutabildiğimiz, gözle görebildiğimiz, yani 5 duyu organımızla algılayabildiğimiz varlıklara biz varlıkların isimlerine somut isim, varlıkların varlığını bildiğimiz ama duyu organlarımızla hissedemediğimiz isimlere ise soyut isim diyorduk. Sevgi arkadaşlar bu yönüyle soyut isimdir. Dolayısıyla Y harfiyle işaretleyeceğim. Aşçı somut isimdir. Çarpı. Zaman o da soyut isimdir. Kaşık somut isimdir. Onu çarpı işaretiyle işaretledim. Sevgi ile zaman soyut, aşçı ile kaşık somut isimdir arkadaşlar. Beşinci çalışmamız aşağıdaki cümlelerden varlıkların özelliklerini belirten sözcüklerin altını çiziniz. Varlıkların özelliklerini belirten sözcükler dediği sıfatları bulmamızı istiyor. Sıfatlar da varlıkların özelliklerini belirten kelimelerdi. Ülkenin birinde bir kral 3 kızıyla yaşarmış. Kral, kaç kral? Bir kral. Kaç kızı? 3 kızı derken bakın bir kralın belli belirsiz belirtiyor. Gerçi bu belgisiz sıfat. Bir kral derken bu belli belirsiz belirtiyor arkadaşlar. 3 kızıyla yaşarmış derken 3 de kızlarının sayısını belirtiyor. 3 kelimesi de sayı sıfatıdır. Önce büyük kızına sormuş. Büyük kız nasıl kızı? Büyük kızı derken büyük kelimesi kızının arkadaşlar durumunu belirtiyor. Büyük kelimesi de sıfattır. Kızın özelliğini belirtmektedir. Kral ülkesinin uzak topraklarını gezerken bir haneye misafir olmuş derken uzak topraklar nasıl topraklar? Uzak topraklar derken uzak kelimesi yine arkadaşlar toprakların durumunu belirtmektedir arkadaşlar. Uzak kelimesi de sıfat görevindedir. Varlıkların özelliklerini belirtmektedir. Bir haneye misafir olmuş derken burada da bir haneye arkadaşlar bir kelimesi yine sıfat görevindedir. Hanenin özelliğini belli belirsiz belirtmektedir. Bir haneye derken bu sayı değil de belli belirsiz anlamında kullanılıyor. Bu arkadaşlar belgisiz sıfat görevinde.
Altıncı çalışmamız, beni tanıdınız mı? Yıllar önce seni tuz kadar sevdiğimi söylemiştim. Yukarıdaki cümlede adın yerine kullanılan sözcüklerin altını çiziniz. Adın yerine kullanılan sözcükler arkadaşlar zamirler, yani diğer adıyla adıllar. Bakalım adın yerine kullanılan sözcükler cümlede hangileri? Beni tanıdınız mı derken beni, bakın ben kelimesi. Yıllar önce seni derken yine seni arkadaşlar, bu da adın yerine kullanılan sözcüklerden. Beni ve seni kelimeleri zamir görevinde kullanılmıştır cümlede. İki tane. Devam edecek olursak 7. çalışma ve son çalışma. Burada ise aşağıdaki cümlelerde eylem bildiren sözcüklerin altını çiziniz diyor. Eylem bildiren sözcüklerde yani fiilleri bulmamızı istiyor. Birinci cümle, kral kızlarını çok severmiş. Çok severmiş derken severmiş eylem bildiriyor arkadaşlar. Ortanca kızına beni ne kadar seviyorsun diye sormuş cümlesinde seviyorsun, sevmek ve sormuş, sormak, bunlar eylem bildirmektedirler arkadaşlar. Aşçı kız kralın yanına gitmiş derken yine gitmiş kelimesi de eylem bildirmektedir. Gitmek, gitmemek, sevmek, sevmemek, sormak, sormamak, sormamış, severmiş, sevmezmiş, sevmemek. Bakın olumsuzlarını ve makmek eklerini getirebiliyoruz. Dolayısıyla bu altını çizdiğimiz kelimeler eylem bildirmektedir. Böylelikle etkinliğimizin sonuna geldik arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.